Merhabalar, bu videomuzda PDF dosyalarıyla toplu işlemleri nasıl yapabileceğimizi göreceğiz. Yani birçok PDF dosyasında aynı işlemi otomatik olarak nasıl yapabileceğimizi göreceğiz. Mesela burada PDF dosyalarının boyutlarını ben küçültmek istiyorum veya diğer bir deyişle iyileştirmek istiyorum. Mesela birinci dosyayı biz en iyileştirmek istersek ben genelde farklı formatta kaydete girip en iyileştirilmiş PDF seçiyorum. Böylelikle dosyanın boyutu PDF dosyasının özellikleri konularak küçültülecek. Bu işlemi bütün PDF dosyalarına aynı anda yapmak istiyorum. Yani şu anda yaptığım işlemi ben otomatikleştirmek istiyorum. Bütün PDF dosyalarında uygulamak istiyorum. Şimdi işlem bitsin bir. Dosya boyutunun nasıl küçüldüğünü görelim. Görüldüğü gibi 487'ye düştü. Yani 1400'dü, 487'ye düştü. Yaklaşık 3 kat küçüldü. Bunun için araçlara girip burada eylem sihirbazını kullanacağım. Yeni eylem oluştura basıyorum. Burada hangi işlemi otomatikleştirmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben kaydeti seçiyorum. Kaydet. Kaydete basıyorum. Burada hangi dosyalar işlenilecek? Dosyalarımın bulunduğu klasörü seçebilirim. Onun için şuraya bu dosyalarımın bulunduğu klasörü ekledim. Kaydetti, ayarları belirle. Ben PDF idealleştirici kullanacağım. Burada daha önce gördüğümüz ayarları görüyoruz. Tamam diyorum. Kaydet. Buna bir isim verelim. Buna idealleştirme diyeceğim. İdealleştirme. Kaydet. Şimdi burada idealleştirme diye eylem çıktı. Ona bastığım zaman gördüğü gibi buradaki bu dizindeki, bu klasördeki dosyalar otomatik olarak seçildi. Ve şimdi başlata basıyorum. Biraz önce yaptığım işlem, yani bir tek PDF dosyasına yaptığım işlem burada bütün PDF dosyalarına otomatik olarak uygulanacak. Burada işlem tamamlandı. Bütün dosyalar işlendi. Klasörü açalım bakalım. Görüldüğü gibi dosyaların boyutlarının hepsi küçülmüş. İşte bu kadar. Bu videomuzda PDF dosyalarında toplu işlemleri nasıl yapabileceğimizi öğrendik. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.